Kansersiz Yaşam Konferansı'na hoş geldiniz. Kırklareli Kanser Savaş Derneği Başkanı Sayın Remzi Berkem'i konuşma yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Kanser Savaş Derneği olarak çok kısa bir şekilde burada şunu anlatmak istiyorum. Derneğimiz 1972 yılında kurulmuş. O zamanın valisi Sayın Fahri Cöntel Bey tarafından ve o günün değerli doktorları, başhekimleri, bir sürü sayamayacağım ismini insanlar var. Onların sayesinde kurulmuş ve bugüne gelmiş. Burada bir düşünün, Fahri Bey'den Nazmi Tuncay Beylere kadar başkanlık yapmış. Hatta en son başkanımız Mehmet Özbilen Bey'e kadar hepsi sağ kalanlara Allah şifalar versin. Aramızdan ayrılanlara da Allah rahmet eylesin diyoruz. Bu şekilde bir konuşmadan sonra derneğimizin faaliyetleri hakkında çok kısa bir bilgi vermek istiyorum size. Biliyorsunuz biz dernek olarak bir proje gerçekleştirdik. Projenin ismi Kanseri Yenmek için Birlikte Tutunalım Hayata. Yaptığımızda o özellikle fevkalade bir proje olduğunu gördük. Bunun için öncelikle Sayın Valimiz Birol Ekici Bey'e desteklerinden dolayı huzurunuzda teşekkür ediyorum. Sonra İl Sivil Toplumla İlişkiler Müdürümüz kahrımı çok çektiler, sağ olsunlar buradalar. O da her seferinde bize destek çıktılar. Ona da teşekkür ediyorum. Ve bize daima kapılarını açan İl Sağlık Müdürümüz Çiğdem Hanım, ne zaman gitsek her zaman bize çok büyük destek sağlayan kendisine de burada tekrar teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar, projemizin esas amacı Kırklareli ilindeki kanserli hastaların ya da kanser vakalarının artış göstermesi nedeniyle biz bu projeyi arkadaşlarımla beraber yönetim kurulu olarak böyle bir projeyi geliştirmeye çalıştık ve geliştirdik de. İlk olarak insanları bu konuda eğitebilmek, önce sağlıklı kişilerimizi, daha sonra hastalığı yaşamış ve yenmiş diyebilirim artık kendilerine, bu kişileri motive etmek, onlara moral vermek amacıyla düzenlenmiş bulunuyoruz. İlk çalışma programımızın içerisinde öğrencilerimize seminerler vermekti. Bugün çok şükür 7 tane okulumuzda bunu başardık. İl Sağlık Müdürlüğü'nün bizim Halk Sağlığı Başkanlığı'nın desteğiyle burada uzman doktor arkadaşlarımızın da yardımıyla bu seminerleri yaptık ve bu hale geldik. Şimdi hedefimiz artık il dışında inşallah 2 veya 3 okulda bunları gerçekleştirmek. Ayrıca hastalarımızın yaptığımız bir anket sonucunda bizden istedikleri Ahşap boyama kursuydu. Onu da gerçekleştirdik. Sağ olsun arkadaşlarımız çalışıyorlar. Ama şunu içtenlikle söyleyebilirim. Gelenlerin %60'ı bu hastalığı yakalanmış ve yenme çabasında olan insanlar. Güzel çalışıyorlar. İnşallah sergilediğimiz zaman herkes takdirle karşılayacaktır diye düşünüyorum. Sonra yine hastalarımıza yönelik bir kahvaltı yemeğimiz olacak. Bayramdan sonra Allah kısmet ederse o günlere ulaşabilirsek. Yine hastalarımızın ve yakınlarına ücretsiz, diğer arkadaşlarımız da artık gönlünden ne koparsa o şekilde bir eğitim yaptırmayı düşünüyoruz. Bir de bir konferansımız daha olacak proje gereği. Onu da artık Nisan ayı içerisinde buradaki mevcut şartlarımıza göre inşallah gerçekleştireceğiz. Yavaş yavaş hedeflerimize ulaşıyoruz Kanser Savaş Derneği olarak. Bunu sağladığımız için ben mutluyum ve bize bunu sağlayan yetkililerimiz için çok teşekkür ediyorum tekrar. Onlara da görevlerinde başarılar diliyorum. Size de iyi
Gelişimizle beraber hastanemizde kemoterapi ünitesi kuruldu Çiğdem Hanım'ın da destekleriyle. O zamandan beri yaklaşık 1000 hasta kadar bir hastamız var. Bunlara tedavilerini vermeye çalışıyoruz. Biliyorsunuz daha önce aramızda hasta olanlar da var. Tedavi almak için herkes Edirne'ye, İstanbul'a, başka illere gitmek zorunda kalıyordu. Hastalığın da ağırlığını ve etkilerini düşünürsek bu onlar için gerçekten zorlayıcı bir süreç oluyordu. En azından şimdi oturdukları yerde ya da daha yakın bir yerde tedaviye ulaşma şansları var. Bu açıdan bizim de kanserle savaşta böyle bir katkımız olduğunu düşünüyorum. Bugünkü konumuz kanser nedir, nasıl meydana çıkar, hangi sebeplerden dolayı ortaya çıkar, biz bunlardan korunabilir miyiz, erken tanı nedir, hangi kanser türlerinde erken tanı bizim hayatımızı kurtarır, ülkemizde hangileri yapılıyor, bunlar hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Öncelikle vücudumuzun en küçük yapı birimi hücre. Kanser de bir tane tek hücreden ortaya çıkan bir hastalık. O yüzden hücrenin tanımı önemli. Normalde her hücre büyüme aşamasında belli bir sayıda bölünebilme yeteneğine sahip ömrü boyunca. Bu bölünme süreci içinde bir aksaklık olduğu zaman kontrolsüz olarak ve sürekli çoğalma evresine geçerse biz buna kanser olarak adlandırıyoruz. Eğer bu süreç durdurulamazsa bu yakındaki organlara ve uzaktaki diğer organlara yayılım olarak ortaya çıkabiliyor.
Burada da kanserin sırasıyla oluşum mekanizmasını göstermek istedim. Kanser hücresi tek bir hücreden kontrolsüz bir şekilde çoğalmaya başladıktan sonra belli bir büyüklüğe ulaştığında kendi vücut damarlarından damarlanma oluşumuna başlıyor. Bazı virüsler, radyasyon maruziyeti, kimyasal maddeler ve çevre kirliliği olarak sıralayabiliriz. Sigara kanser nedenleri içinde tespit edilmiş en önemli neden olarak gözükmekte. Sadece içici olmak değil, pasif içicilik ve dumanına maruz kalmak da kanser riskini arttırmakta. Hangi kanserlere neden oluyor sigara? En başta akciğer. Akciğer kanserinin %80'inin nedeni sigara. Yani bu çok net kanıtlanmış bir şey, %80 sebep sigara. Onun yanında gırtlak kanseri, ağız boşluğu, yemek borusu, mide bağırsak, pankreas, böbrek ve mesane, kadınlarda da meme ve rahim kanseri gibi birçok kansere neden olduğu görülmekte. İkinci sebep alkol. Alkol tek başına da kanser neden olduğu gibi sigara ile birlikte ikisi beraber tüketildiğinde bu riski katlanır şekilde arttırmakta. En çok bilineni siroza neden olduktan sonra karaciğerde kanser gelişimi. Onun yanında yemek borusu, baş boyun kanserleri, kalın bağırsak ve rektum kanserine de neden olmakta. Tüketilmesi kansere neden olduğu gibi ayrıca bunların hazırlanma aşamasında da uygulandığı işlemler de bu riski arttırmakta. Özellikle kızartılmış ve tütsülenmiş et, kömür ateşinde pişirme yani ızgara etler, bunlar hepsi kanser riskini arttıran faktörler. Fazla yağlı beslenme özellikle meme kanserinde çok önemli. Fazla kızartma tüketimi, sıvı yağlar yerine yani zeytinyağı yerine katı yağların tüketimi, bunlar da kanser riskini arttıran yanlış beslenme örnekleri. Tuz ve salamuralı gıdalar mide kanserinde çok önemli. Çok tuzlu beslenenlerde ve çayı özellikle çok sıcak tüketenlerde yemek borusu ve mide kanseri gelişme riski çok fazla. Şekerli gıdalarla beslenenlerde de özellikle pankreas kolon kanseri riski yine aynı şekilde artmakta. Tabii gıdalara eklenen koruyucu gıdalar, koruyucu maddeler, kimyasallar da aynı şekilde yapay üretilen salam, sosis, cips, bisküvi gibi paketli gıdalar da aynı şekilde kanser riskini arttırıyor. Kolon, meme ve akciğer kanserine de neden olabiliyor kilo alımı sonrası.
Kilo fazlalığı olan bireylerde, özellikle kadınlarda meme kanseri gelişimi zayıf bireylere göre daha fazla görülmekte. Bu da önemli. Bir diğer kanıtlanmış sebep cilt kanserinde, melanomda aşırı güneş ışığının alınması. Özellikle ozon tabakasındaki hasardan sonra ultraviyole ışınlarının direkt etkilerinin artmasıyla beraber biz de polikliniğimizde cilt kanserini, yani melanomu daha çok görmeye başladık. Ve solaryum uygulaması da yine aynı şekilde bu cilt kanserleri riskini arttırmakta. Bunun dışında bu faktörler dışında içeriden olan faktörler de var. Virüsler gibi. Helicobacter pylori bu mide kanserine neden olan bakteri. Özellikle endoskopilerde bu bakterinin midede bulunup bulunmadığına bakılıyor. Hepatit B ve C virüsü.